Ee, o zaman e, doktor hanım, Macide abla.
Söyle canım.
Biz zaten evli değiliz.
Ay ben nasıl sevindiğimi anlatamam. Oh! Ay gerçekten çok sevindim. Çok sevindim. Siz bu düzeni hiç bozmayın. Aynen böyle devam edin.
Aynen böyle devam.
Aynen.
İçin rahat olsun.
Tamam canım. Tamam.
Teşekkür ederim.
Güle güle, yolunuz açık olsun.
Hoşça kalın.
Güle güle Galip Beyciğim.
Öksürük ya da bir tıksırık ya da bir kalabalık ya da bir karanlık. Bir çocuk sesi, iki çocuk sesi, bir dolu çocuk sesi. Park mı burası, neresi? Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Suçlular korkar ondan, o korkuyor dünyadan. Seslere göre biraz titizim ama toz senin üzerinde, beni suçlama. Şu minder yok bu kol.